Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Eski dostum, milli sporcu, vücut geliştirme sporuna büyük emekler vermiş Hüseyin Topkar'la konuşacağız. Hüseyin Topkar'ın bir Facebook şeyi var değil mi? Neydi? Bu tek başına vücut gelişimi adı altında.
Evet, tek başına.
Oradan yani kendi yaşamıyla ilgili şeyleri anlatır, paylaşımlar yapar. Eski dostum, uzun zamandan beri de görüşemiyoruz. Yani eskiyi özledik elbette ama bu tip yarışmalar işte bizi bir araya getiriyor.
Aynen.
Genelde ya yarışmalarda ya cenazelerde. Değil mi Hüseyin?
Maalesef, maalesef, maalesef.
Maalesef öyle buluşuyoruz. Hayat nasıl gidiyor? Neler yapıyorsun?
Vallahi hayat gayet iyi gidiyor. Her şey yolunda. Bir kızım var işte, onu büyütüyorum. 4,5 yaşında maşallah var.
Allah bağışlasın.
Bazı işlerim var kendim özel. Onlarla uğraşıyorum. Antrenmanlara devam. Hayat böyle şu an sağlıklıyız Allah'a şükür. Böyle gayet iyi gidiyor. Allah inşallah hep böyle devam ettirir.
Umarım aynı şekilde sağlıklı bir şekilde devam eder. Vücut geliştirme ile ilgili bu yeni jenerasyona söylemek istediklerim var mı?
Şimdi şöyle bir şey, yeni jenerasyona diyeceğim şu bir abi tavsiyesi. Biraz saygı marjı kaçtı. Yani duayenlere, bu işe emek vermiş sporculara daha böyle saygılı olmalarını rica ediyorum. Çünkü bu sporu biz bu hale getirdik. Sonra genç nesle bunu bıraktık. Federasyon yaptık. Daha önceden federasyon değildik. Federasyon olduk 91 senesinde ve dernektik.
Dernekti değil mi? Dernek ilk önce.
Oradan kademe kademe geldik. Bu hale getirdik. Yani şimdiki sporcular, genç nesil sporcularımız hepsi çok kıymetli, yetenekli çocuklar var. Saygılı çocuklar da var muhakkak. Ama bazıları mesela bir şampiyon olduğunda onu yetiştiren hocasını tanımama veyahut da tabiri caizse işte protein tozu veya bir sponsor için bu kendi yetiştiren abilerini saygısızca diyelim, nankörce bırakmaları çok kötü oluyor.
Hocasına, evet.
Yani bu bir saygı çerçevesinde olur.
Evet.
Bu şekilde yani sporcularımızın ben ilk önce saygılı, ahlaklı ve gayet disiplinli olmanı istiyorum. Yani çünkü bu spor disiplin gerektiriyor. Yani maddi manevi bu sporu disiplin sağlanırsa başarı oranı çok yüksek olur.
Evet.
Bir de tabii söyle.
Katılıyorum. Katılıyorum. Evet.
Tabii. Bir de şunu söylüyorum.
Vücutçu olacak sporculara söylüyorum. Eğer aynaya geçin bu aynasına, bu ayna sporu. İskeletiniz düzgünse, adaleniz uyumluysa bu sporu yapın. İddialı olarak da yapın. Ama mesela beliniz kalın, bir bacağınız kısa, üstünüz uzun, omuzunuz dar, düşükse yine yapın bu sporu istiyorsunuz ama podyumda başarı kazanmanız zor.
Tabii genetik önemli burada.
Genetik.
Evet.
Çünkü siz genetiğiniz bozuktur. 20 seneniz verirse 10 senenizi. Genetiği düzgün bir adam 5 senede aşama yapar. Podyuma çıkarsınız, o adam size geçer.
Evet.
Bu çok. Onun için yani genetiği olan sporcunun spora devam etmesi çok ilkeli olur. Ve kendi eğer bir riziko atacaksa, ileride prof olacaksa, bir amaçları varsa, genetiği düzgünse yapsın, yolu açık olsun. Çünkü başarıyı kazanabilir ama tabii ilerler.
Hem daha çabuk ilerler, hem daha çabuk ilerler, hem de
Ama genetiği bozuk bir adam kendini biliyorsunuz farklı şeylerle yorarsa hem sağlığından olur hem başarıyı çok az kazanır.
boşuna zaman geçirmiş demeyelim ama yani genetiği iyi olan insanlarla yarışması çok zor olur.
Boşuna zaman yani yazık olur. Aynen İrfan.
Evet.
Aynen. Onun için sporculara aynı zamanda da çok dikkatli kullanacakları her şeyi çok dikkatli kullanmalarını, sık sık test olmalarını, bilinçli hocalarla çalışmalarını. Şimdi bakın bu PT'lerde ıvırda zıvırda bir sürü hoca çıktı.
Uzaktan eğitimler, uzaktan eğitimler.
Uzaktan eğitimler, bir sürü böyle altyapısı olmayan kişiler çıktı. Bunlar yani kopyalama yapıştır bilgileri size yapıştırıyor. Ya mümkün mertebe antrenörünüzü, hocanızı seçerken muhakkak geçmişi olan, kalitesi olan, kendini ispatlamış hocaları, antrenörleri seçmenizi tavsiye ediyorum. Bu sizin için çok büyük bir kar olur. Yoksa bir para tuzağıdır. Hem paranız gider hem sağlığınız gider.
Bir de şu, şimdi adam parayı veriyor, uzaktan eğitimle programını alıyor, geliyor benim salonuma, hocam şu hareket nasıldı diye bana soruyor.
Evet. Evet, o olacak iş değil.
Nereden anladık bunu abi? Ne olacak? Yani parayı o arkadaş alsın, biz de hamallığını yapalım.
Evet, evet, aynen.
Evet.
Şimdi uzakta eğitim, eğer dediğim gibi altyapısı çok kuvvetli, Türkiye'de tanınmış, yarışmış, dereceli olan olmasıyla beraber bilgisi olan antrenörlerin bir derecede uzaktan eğitim yapması bir derece mantıklı olabilir.
Eğitim alanını da biraz bilmesi gerekiyor.
Tabii bilmesi gerekiyor. Ama bu %80'i bu işi bilmeyen adamlar.
Evet, evet.
Yani bu iş için bu işe ben karşıyım. Böyle de olmaması lazım. Çünkü bir sürü sporcu, yetenekli sporcu, olabilecek sporcu da böyle heba oluyor.
Evet.
Çünkü Programlarıyla verdikleri ne diyelim yardımcı maddelerle çocuklar sakatlanıyor, hastalanıyor, bırakıyor, beslenme dahil.
Ve yanlış beslenme tavsiyeleriyle, çünkü adamı birebir göremiyor, uzaktan görüyor ve her şeyden önemlisi bence yani programı vermiş, çocuk hareketi yapamıyor.
Göremiyor, göremiyor. Tabii yapamıyor, bilmiyor yani.
Nasıl izleyeceksin onu? Bize geldiğinde ne yapıyoruz? Programını veriyoruz, bakıyoruz, hareketi eksik yanlışsa düzeltiyoruz.
Handikaplı zaten. Hiç değilse PT veren bir hoca, kaliteli bir hoca, sporcusunu hiç değilse uzak, mesela adam İstanbul'da, Mersin'de, hiç değilse 2 ayda bir sporcusunu davet etmeli, canlı bakmalı, ona vereceği programı bizzat o zaman değiştirip vermesi çok daha uygun olur.
Evet. Takip etmek lazım. Evet.
Tabii bunlar hep imkan meselesi. Artık böyle bir pota var. Bu potayı değerlendireceksiniz. Diyeceğimiz bu.
Evet.
Diyeceğimiz bu.
İlk konuştuğun yeni jenerasyona tavsiyeler verirken burada senin gibi değerli eski dostlarla çok karşılaştım.
Evet.
İnanır mısın? Konu hep aynı. Konu hep aynı. Çünkü biz bu işlere emek vermiş, bu işlerin ilerlemesine, tanınmasına, geniş kitleler içinde daha yaygınlaşmasına sebep olan insanlarız. Yani bu işin tabiri caizse hamallığını yapan insanlarız.
Muhakkak, muhakkak. Biz getirdik yani, bu hale biz getirdik. Tabii canım.
Hem yarışmaya hazırlanmalarımız, hem o yarışmalardaki o sefaletler, ayakkabı boyalarıyla boyanmalar, değil mi?
Tabii, tabii. Tabii, tabii, tabii.
O beslenme, yani en iyi bildiğimiz yumurtayla pirinç lapası.
Oho, neler, neler. Neler, neler, neler.
Evet, evet.
Şimdi bakın bir de şunu söylüyorum genç jenerasyona. Biz bilgiye çok zor ulaştık. Şimdi bilgiye ulaşıyorlar. İmkan var. Her türlü yardımcı madde var.
Evet, evet.
Ama yani pro arenada iddialı bir sporcu yetiştiremiyoruz. Çok acı bir şey. Bir sürü çocuk pro oluyor. Ama oluyorlar ama yani böyle düşük yarışmalar, çok bir şey ifade etmeyen yarışmalarda pro oluyorlar. Ondan sonra sıkı bir yarışmaya girdiklerinde silinip gidiyorlar.
Evet, yani bu aynen burada çok acayip popüler oluyorlar. Dışarıda yarıştığı zaman esamesi okunmuyor.
Evet, evet, evet.
Yani onlar da değerli sporcular, yani çok, yani Türkiye'nin yetiştirdiği çok kaliteli sporcular ama dediğin gibi yani o sadece buradaki bakışla olmuyor.
Ya tabii değerli ama işte bu tabii yani ya bizim çok kaliteli bir pro sporcu çıkarmamız, sporcular çıkarmamız lazım. Bu da ilk önce federasyon bu işe el atacak. Yarışmalarda gene tabii ilk önce yarışmalarda genetiği düzgün derece yapmış sporcuları tespit edecek.
Sponsorlar.
Bunları sponsor desteğinde, federasyon desteğinde bunlar desteklenecek, takip edilecek ve bu sporcular böyle yetişir. Yani böyle atım yapabiliriz.
Evet.
Bakın bir İran, Mısır, bu adamlar aldı başına gittiler.
Evet.
Yani böyle bir politika yapmak lazım. Yani tabii, tabii.
Ki ülke olarak da bizden geriler yani sonuçta.
Yani o sporcuyu bir sene denetleyecek federasyon, sponsor firma denetleyecek, ilerlemesini takip edecek ve ondan sonra bu iş kademe kademe ilerler. Bir 3 sene, 5 sene içinde çok değerli sporcular çıkar.
Sonuçlar alınıyor. Doğru.
Çok değerli sporcular çıkar.
Haklısın mıyım İrfan?
Yani söylediklerinin tamamına katılıyorum.
Ya aynen.
Çünkü yani biz uzun zamandan beri bu işi her anlamda bütün pencerelerden bakıp değerlendiren insanlar.
Aynen yani. Aynen, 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 aynen. Diyeceklerimiz şimdilik herhalde başka bir şey var mı?
Başka bir şey yok.
Çok güzel.
Başka çekimlerde görüşürüz.
Yaparız.
Başka konularda.
Çok güzel bir sohbet oldu. Kardeşim teşekkür ediyorum sana.
Teşekkür ederim. Ben de çok teşekkür ederim.
Tamam. Sağlıcakla kal.
Sağ ol.
Görüşürüz.
Sen de.
Uğrayacağım sana.
Hoşça kal.
Bakıyorum, bakıyorum. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.